Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Drive Ahead oynayacağız.
Hayır.
Yanımda Yağız var.
Yanında kaşık kapı var.
Evet.
Merhaba.
Ne haber?
Heute mal ein etwas anderes Video. Heute ist Türkisch, okay? Ne?
Ne haber?
İyi sen.
Benden değil. Hadi girelim oyunumuza.
Ben de ismiyim. <laughs>
Hadi. Eğer oyunun fazla gene gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sen dün hileli girmişsin değil mi?
Yok. Hileli değil.
Dün hileli girmişsin ama.
Hayır, dün.
Bu arada ben kırmızıyım.
Evet.
Ama abi <laughs> bombaya çarptı kafam. Kafası.
Hot Wheels.
Benim penguenlerim nerede?
Bilmiyorum. Za 2-1 yeniyorum. Mavi benim.
O ne lan?
Kırmızı.
Sen kafana çarptım.
Bak sende yok uzay mekiği.
Kafana kafana.
Şu iki Aman.
Ben de ne oluyor diyordum. Ben de ne oluyor diyordum.
Evet. Drive Ahead'de iki player'da şey oluyor. Çok mükemmel bir şey olmuyor. Tek telefondan oynayınca daha iyi oluyor bence.
Yok. Aa, benim penguenler. Ağzına. Arkandan bir tank çıkıyor.
GoGamer HD'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
2.
HD2.
Ve HD.
HD'ye abone olmasanız da olur.
Yok ona. <laughs>
Ve ben kazanırım. DJ. Ya go kart aracını hiç sevmiyorum. Headshot.
Niye gözükmüyor? Odun kafalı. Kafana odun çarptı. Mümkünüm gözüküyor mu? Yok. Friends, this is my life. Bir aparata. <laughs> Za. Oha lan. <laughs> Herkesin ne yapıyor?
Aa, duvara çarptım.
Sen gelmesen ne olurdu?
Headshot.
Smoke weed every day. Yeah.
Böyle bildiğiniz iki kişilik 10
Oyunları altta
yorumlara yazmayı unutmayın.
2'de olur, 3'te olur. Bana ne?
Ya iki kişilik olsun da yeter. Attım dedim. Alan kazanıyor.
Burada traktör bence çok çok hızlı.
Sen kazandın.
He. Yani arkadaşlar, eğer video bir anda durarsa biliyorsunuz ki yerim yok. Tamam mı?
17 dakika çekebiliyorsun herhalde.
17 dakika ya da tek 7 dakika. Anancı babancı ama.
Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ve kendisi söylüyor. 1-0. Bum bum.
Ben kendimi mavi sandım.
<laughs>
Ya kendi ineğinden öldüm. Ananı. Aa! Ah, ah! Nasıl? <laughs> Odun tam bana çarpacaktı. Gördün mü beni?
Yok. Alırım, veririm. Ben seni yenerim.
Yeniyordum. <laughs> Ananı babanı.
Sus.
Dondu. Aya oyun dondu.
<laughs>
Select.
Bak. Şey cenaze arabasıydım ben.
Bam. Ananı. Ben de senin babanın arabasıyım. İleri gitti. Görürsün sen.
Hiçbir şey yapmadım ya. Bu kadar basit.
Wer war Untertitel vergessen, weil ich bin ja Benny.
Ne dedin?
Yok. Güzel bir şeydi. <laughs> Çakal. Ananı babanı. Hey, fake. Aha.
Sen bana fake atarsın ha. Seni hediye paketiyle yenerim.
<laughs>
Allah! Allahu Ekber.
Tuşlar çok karışık.
Nasıl?
Böyle değil. Dikkat ya buradan.
Ve ben kazanırım. Bu sene son el olsun.
Ya. Aynen. Ay, 7 dakika.
Şu tank var ya. Ateş ediyor diyecektim, devrildim ya.
<laughs> Aynısı bende de oluyor hep. Ananı babanı.
Ha? <laughs> Hayır.
<laughs>
Çevirdim açıya. Ve ben kazanırım.
Egal friends, das war's mit der... Yo, devam ediyor.
Ben kazandım oğlum.
Gerçekten 17 dakika oluyormuş ya.
Ha?
Gerçekten 17 dakika oluyormuş ya.
Evet. Neyse videoyu görüşmek üzere. Bay bay.